Sevgili büyük kolejciler, bugün size evde iki tane eğitsel oyun anlatacağım. Ve bunu siz de evde kardeşinizle, annenizle ve babanızla oynayabilirsiniz. Birinci oyunumuz basketbol. E, mutfakta bir mutfak masası üzerinde e, bu oyunu çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Ortada bir tane basketbol için potamız var, yani bardağımız var. İki tane de pimpon topumuz olacak. E, atış sırasını belirlemek için aramızda kura çekebiliriz veya yazı tura atabiliriz. Top yere bir kez sektikten sonra bardağın içerisine sokmaya çalışıyoruz. Bardağa soktuğumuz her top bize iki puan kazandırıyor. Bu oyunda on sayıya ulaşan oyunu kazanmış oluyor. Evet, oyuna başlamak için kimin başlayacağını belirlemek adına yazı tura atıyoruz.
Tura.
Evet, tura geldi. Karşı taraf başlıyor. Evet, iki puanı ben almış oldum. Evet, puan alamadık. Girdi ve çıktı. Evet, dört oldu. Tabii benim basketbolcu olduğumu unutmayın lütfen.
Ama benimki geri çıkıyor.
Evet, şu anda bir hata oluştu biliyorsunuz. Bir kez çarpıp girmesi gerekiyor. Evet, tamam. İkincisi futbol oyunumuz. Pimpon topuyla mutfak masasında bir futbol sahası oluşturuyoruz. Bu futbol sahasında iki tane karşılıklı kalemiz var. Kaleler bardaktan olabilir. Farklı araçlar da bunun için kullanabilirsiniz. Büyüklüğünü siz kendiniz ayarlayacaksınız. Yine toplar sağa ve sola kaçmasın diye de futbol sahamızı dergilerle sınırlandırdık. Oyun bir kişinin atış sırasıyla başlayacak. Daha yine on gole ulaşan bu oyunu kazanmış olacak.
Ve gol.
Gol. bir bir. iki bir. iki iki oldu.